Aile kurmanın zor olması herhalde.
Aile kurmanın zor olması.
Yani evlilik yapmak, evlenmek şu günün şartlarında çok zor olduğu için herhalde.
Peki
Tahminim o şekilde.
Yani ekonomik sebebi de var. Peki başka sosyal, politik, devletin ne yapması lazım burada? Nasıl politikalar izlemesi gerekiyor?
Ekonomik olarak desteklemesi gerekiyor. İkinci bir husus, bence ekonomiden de daha önemli olan aile olmaya yönlendirecek psikolojik desteğin olması lazım. Eğitim açısından yardımcı olunması lazım. Çocuklara aile kurmanın ehemmiyeti, meşru bir hayat sürmenin, evlilik hayatının daha doğru olduğu gençlere öğretilmesi lazım. Bu konuda yani ahlaki olarak da bazı sıkıntılarımız var. Özellikle son zamanlarda bireycilik olabildiğince arttığı için insanlar daha narsist, daha bireyci, fedakarlık, sevgi, merhamet, sabır, şükür bunlar çok azaldığı için maalesef bunda hepimizin suçu var. Bir eğitimci olarak benim de kabahatim vardır mutlaka. İnşallah daha iyi olacağını umut ediyorum.